Sabahleyin saat 7 sularında Latmos Dağı yolculuğumuz başladı. Karşısı Latmos Dağı. Kırmızının 7 tonu yüzümde görüyorsunuz. Burası da Kral Yolu, fotoğraf çektirmece. Sarı sarı çiçekler vardı. Güzel geldi, çektim. Daha sonrasında karınca gibi yürüyoruz, gidiyoruz. Arı gibiyiz maşallah derken arılar da çalışmaya başlamış, mesai saatleri. Dağa çıkarken Bafa Gölü'nü de görmüşüz. Zirveden daha güzel görünüyor. Bunlar da dağlarda yolları işaret eden babalar ama bu bayağı büyüktü, güzeldi. Aha da karşıda görünüyor. Hadi bakalım. Burada baca dedikleri bir yer var. İşte bilmiyorum, sığarsanız geçiyorsunuz. Geçmişiz. Daha sonrasında zirveye giden pıtırcanları gördük. Zirvede fotoğraf yok. Neyse, zirveyle artık işimiz bittiğine göre dönüş yoluna geçtik. Burası çok huzurluydu. Burada bayağı görüntü almışım. Bunlar da normal çam. Her yer fıstık çamı olacak değil herhalde. Bunlar da bildiğiniz çam. Babaları takip ederek yolumuza devam edeceğiz. Biraz soluklandım burada. Gördüğünüz üzere tek başıma gidiyorum. Herkes kafasına göre takılıyor. Yol uzun, yola devam diyerekten yola koyulmanın zamanı geldiğini düşünüyorum. Bol bol oksijenlerimi ciğerlerime çekerek yola devam ediyorum. Bu da bir başka mistik görüntü. Burayı özleyeceğim. Evet, babayı gördük. Babalara gelmeden yolumuza devam edelim. Hadi bakalım. Yürü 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 yürü. Çek çek çek. Bitirememişim ben burayı. Demek ki buradan bir ilham almışım. Şiir falan mı yazdım acaba? Bayağıdır oturdum herhalde burada. Daha sonrasında yola devam derken babaları takip edeceğiz ama hadi bakalım, edemedik bir türlü. Hadi hadi edelim. Yeter. Yeterse yeter. Yeterse yeter. Bay bay Latmos. Görüşürüz inşallah. Dönüş yolunda bir tane kapı bulduk. Kapı gibi kapı vallahi, az kaldı demek bu. Suyumuz da kalmadı. Abinin verdiği sudan içtik. Leklo sponsorluğunda.
<laughs>
Topraklısı görünüyor mu bilmiyorum içi. Bunu bile içtik. Tişörtle süzerek.
Ama ne? Bu
Filtre ederek bunu bile içtik artık susuzluktan. <laughs> Su nedir? Hayattır.
hayattır. Burada kıymeti çok da anlaşılıyor.
Sloganımız bu. Aynen. Bunlar siper yerleri mi?
Tabii avlar seyredilirken domuzu
Şey yapıyorlar.
Çıkıyorlar oraya, saklanıyorlar.
Tabii şey yapıyor, saklanıyorlar.
Allah, neler duyuyoruz. Bu da yörük eviymiş.
Ben buraya.
Yörük evinden sonra yörük mezarlığını da geçiyoruz.
Burası mezarlık herhalde.
3 kulfu bir elham okuduktan sonra yolculuğumuz burada bitti.
Bak taşları.
İzmir'deki abilerime selam olsun. Güzel.